Doğuda denizin en uzak karşı kıyısındaki adı sahillerine saçılmış yıkıntılar arasında neredeyse unutulmuş olarak yatan o eski krallıktan artık pek az kişi haberdar. Kara sevdalı kalbi yüzünden koca ülkeyi yok etmekle lanetlenen genç ve budala kralı ise daha az kişi hatırlıyor. Artık herkes için çok büyük bir tehdit olan bu adamın adı Viego'ydu. Hala da öyle. Saltanatla yönetilen ülkenin hükümdarının küçük oğlu olan Viego tahta çıkmayacaktı aslında. Onu kayıtsız ve bencil yapmış bir bolluk içinde yaşıyordu. Ama abisi hiç beklenmedik bir anda ölünce hükümdar olmaya ne niyeti ne de yeteneği olan Viego kendini bir anda taç giymiş buldu. Konumuna pek ilgisi yoktu ama sonra yoksul bir terzi olan Isolde ile tanıştı. Genç kral kızın güzelliğinden öyle etkilendi ki ona hemen evlenme teklif etti. Böylece devrinin en güçlü yöneticilerinden biri halk tabakasından bir kızla evlenmiş oldu. Aşkları büyüleyiciydi. Kendisinden başka kimseye ilgi göstermeyen Viego hayatını eşine adadı. Sürekli bir aradalardı. Viego yanında Isolde olmadan bir yere gitmiyor, kraliçesine hediyeler üzerine hediyeler veriyor. O yanında mutlu oldu mu ondan başka hiçbir şeye dikkat edemiyordu. Viego'nun taraftarlarının ise kulaklarından duman tütüyordu. Genç kralın devlet işlerine ilgi göstermesini bir türlü sağlayamıyorlardı. Ülke onun beceriksiz yönetimi altında parçalanmaya başlamıştı. İçlerinden bazıları yeni kralın saltanatı başlamadan bitirmek için gizli gizli komplolar kuruyordu. Bu sırada ülkenin düşmanlarına da saldırı fırsatı doğmuştu. Akbabalar ülkenin üzerinde dolanmaya başladı. Derken bir gün zehirli bir suikastçı hançeri Viego'ya savruldu. Ama kral çok iyi bir şekilde savunuluyordu. Hançer hedefini bulamadı, onun yerine Isolde'u sıyırıp geçti. Zehir vücuduna hızla yayıldı. Isolde onu tüketen bir bilinçsizliğin pençesine düştü. Viego'nun elindense eşinin durumu gitgide ağırlaşırken seyretmekten başka hiçbir şey gelmiyordu. Öfkeye ve umutsuzluğa gömülen Viego, kraliçesini kurtarmak için devlet hazinesindeki parayı son kuruşuna kadar harcadı. Ama hepsi nafile, hepsi boştu. Isolde yatağında can verince Viego da deliliğin esiri oldu. Panzehir arayışı iyice çaresiz ve çılgınca bir hal aldı. Eşinin ölümünü kabul edemiyordu. Kralın her hazinesini, para edecek her şeyini onu geri getirmek için feda etti. Ülke karıştıkça karışırken Viego, Isolde'un cesedini de alarak saklandı ve içi şiddetle, nefretle doldu. Sonra bir gün Kutlu Adaların sırrını, her illetin şifası olan sularını duydu.
Koca ordusunu toplayıp bu barışçıl ülkenin üzerine yürüdü. Karşısına çıkan herkesi katletti. Sonunda ülkenin kutsallık merkezinin savunmalarını da deldi ve eşini kutlu sulara bıraktı. Sevdiği ona dönecekti. Ne kadar yıkıma yol açtı, bedelinin ise ne olduğu önemli değildi. Ve Isolde bir anlığına gerçekten de döndü. Genç kadın gölge ve hiddetten meydana gelmiş dehşet verici bir hortlak olarak dirildi. Çektiği acıdan, öfkeden ve ölümden koparılıp alınmasının verdiği şaşkınlıktan Viego'nun kendi tılsımlı kılıcını alıp genç kralın kalbine sapladı. Suların sihriyle antik kılıcın büyüsü birbirine zıt düştü ve odanın içindeki enerji patladı. Patlama kutlu adaların tamamına yayıldı. Dokunduğu her şey azap dolu bir ölü yaşam bilinci olarak hapsoldu. Fakat Viego bunları hiç hatırlamıyor, ülkesinden geriye harabeler kaldı. Koskoca uluslar ortaya çıkıp yok oldu. Hatta zamanla kendi adı bile unutuldu. Ama Viego ölümünden 1000 yıl sonra yine ayaklandı. Bu sefer başarısız olmayacaktı. Zihni yaşarken ona hakim olan aynı tehlikeli saplantının esiri. Her hareketinin, her arzusunun, işlediği her hunharlığın ardında sarsılmaz ama hastalıklı aşkı var. Karasis Viego'nun kırık kalbinden oluk oluk akarak değdiği her şeyin canını alıyor. Viego, Isolde'u tekrar yanına alabilmek için sisi kullanarak dünyayı kasıp kavuruyor. Önünde can veren taburlar ona hizmet edebilmek için tekrar hortluyor, yaşayan karanlık koskoca kıtaları yutuyor. Dünya her şeyi tüketen bir aşka düşmüş, unutulmuş bir hükümdardan çaldığı her mutlu anın bedelini ödeyecek. Isolde'un yüzünü tekrar görebildiği sürece Viego neden olduğu yıkımı asla umursamıyor. Hükümdarlığı dehşet, aşkı ebedi, Isolde ona dönene kadar mahvolmuş kralın karşısına çıkan herkes can verecek.
Merhabalar, ben Şerzan Orun. Sesimi değerlendirmek için bir YouTube kanalı açmaya karar verdim. Beğendiğim oyun hikayelerini, anime karakterlerini, dizi ve film karakterlerini seslendirmek çok hoşuma gidiyor. Bunu yaparken de çok keyif alıyorum. Umarım çıkardığım içerikten sizler de keyif alırsınız. Birlikte nice güzel ve eğlenceli zaman geçirebileceğimize yürekten inanıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.